Arkadaşlar, birinci seviyeden onuncu seviye O S M maceramızın kırk yedinci günündeyiz. İstanbulspor ve Arjantin'le kupa mücadelesi ve Dünya Şampiyonlar mücadelesi yapıyoruz. İlk etapta İstanbulspor'la başlıyoruz. Rakip Freiburg. Ee, Freiburg'un mutlak kazanması lazım. Bize en az bir puan yetiyor. Bakalım gruptaki son maçımızı nasıl geçireceğiz? Rakip atak başladı. Immobile ile geliyor. Ve kaleci kurtarışını yapıyor. Hızlı başladı Freiburg ve hızlı da de-, başlamaya devam ediyor. Philip Foden'la geliyorlar. Çünkü kazanması lazım. Atak oynuyorlar. Biz de savunmaya geçtik. Bize çünkü bir puan yetiyor. Foden atamıyor. Tekrar geliyorlar. Messi ile geliyorlar bu sefer. Messi vuruyor ve golü atıyor. Leo Messi bir sıfır öne geçti. Bu bizim için iyi bir haber değil. Bu arada kontrole gidiyor. Herhalde golü verecekler. Aa, gol iptal. Bu sefer lehimize iptal oluyor. Geçen videoda da bizim golümüz iptal olmuştu. Bu sefer rakibin golü iptal oluyor. Bunu avantajı çevirmeyiz. Henüz avantajı çevirmedik. Verratti ile topumuz direkten dönüyor. Maça hızlı başlıyorlar. Sarı kart görüyor rakip. Evet, Fabinho ile geliyoruz biz de. Golü atarsak çok büyük bir avantaj yakalayacağız. Maalesef golü atamıyoruz. yirmi üçüncü dakikada herhalde on küsürcü şut oldu. Evet, Pellegrini ile geliyor rakip. Pellegrini atamıyor. Direğin dibinden dışarı diyor. Tekrar geliyor. Bu sefer Messi ile geliyor. yirmi sekizinci dakikada Messi ve gol olmuyor. Topu dışarı atıyor. Yine geliyorlar. Bayağı pozisyon buldu rakip. Yani bu kırk yedi bölüm oldu. kırk yedi bölümde ilk defa öyle pozisyon bulan rakip gördük. Ve golü de buluyorlar. Bu kötü oldu. Ve yine geliyorlar. Pellegrini ile kaleci kurtarıyor. İlk yarı bu skorla bitiyor. İlk yarı rakip çok iyi oynadı. Biz sadece seyrettik. İkinci yarıda bakalım ne olacak. İkinci, umarım ikinci yarıya gol bularak başlarız.
Yine rakip hızlı başlıyor maalesef. Yani biz bu kadar şut atamadığımız bir maç olmadı ve ikiyi buldular ve rakip alıyor maçı. Yapacak bir şey yok. Yılın golüne aday. Maçı kaybettik. Atletico Madrid'de kazanırsa biz ikili averajına bakalım. En azından fazla gol yemememiz lazım. Çünkü averaja kalırsa iş. Biz de ilk maçı herhalde yenmiştik iki sıfır. Yani atacağımız bir gol bile bizi gruptan çıkarmak için şöyle, belki de bu gol, bu gol, bu gol belki bizi gruptan çıkaracak. Rodri ile geldik, golü bulduk. Richarlison giriyor. Ve maçı iki bir kaybediyoruz. Bakalım bu bir gol belki de bizi bir üst tura taşımış olur. İstatistiklere bakalım. Rakip antrenman kampına gitmişti. Onu da söyleyeyim. Onlar gittiği için biz de gittik. otuz ikide ve Insigne ilk yarı bir sıfır. kırk yedi Laporte ve biz de Rodri ile iki bir mağlup oluyoruz. on bir şuta yedi şut. Rakip iyi oynadı. Biz defansa çekildik. Kalecimiz iyi değildi. Diğer oyuncumuz bir de Çaka. beş puan. Diğer sonuçlara bakalım ve bakalım gruptan çıkmış mıyız? Evet. Kayserispor berabere kalınca zaten biz de çıkmış olduk. Belki de grup lideri çıktık bu golle de. Çünkü Freiburg'un yedi puanı vardı. Bizim on puanımız vardı. Lig tablosuna bakıyoruz ve birinci çıkıyoruz. Yani yenilmemize rağmen birinci çıkıyoruz. Bizim averajımız artı üç, rakibin averajı artı iki. İşte bir gol, bir gol bizi grup lideri yaptı. Eğer o golü vurmasaydık biz şu an artı ikideydik. Rakip artı üçteydi. O bir gol bizi grup lideri yaptı. Bakın hepimizin on puanı var, görüyorsunuz. Yani Atletico Madrid dokuz puanı vardı. Beraber on puan. Freiburg kazanması lazım. Kazandı. Yani gerçekten son maçta biz bile elenebilirdik. O golle de elenebilirdik de. Neyse diğer rakiplerimize bakalım. Ee, Ajax Fiorentina çıktı. Atletico Madrid ve West Ham United, şey Real Madrid, West Ham United, Leicester City Tottenham, Chelsea Wolfsburg, Union Berlin Lyon, Chelsea Aston Villa, Sporting Braga Verona. Bakın Verona son sıradaydı. Kazandı. İki takım da altın aldı. Bakalım bizim rakibimiz kim olsun istiyoruz. Umarım şu aşağıdaki rakiplerden biri olur. Mesela Freiburg olamayacağı için Bunlardan biri olsun isteriz. Rakibimiz belli oluyor. Evet, rakibimiz kim oluyor? İzliyoruz. Tabi bu mağlubiyetle transfer çılgınlığı var. Rakip Tottenham. Bu hangi Tottenham bilmiyoruz. Bakalım. Jojo yazan. Şöyle bakalım. Lig tablosunda kadro değerinde. Evet. altıncı sıradaki görüyorsunuz. altıncı sıradaki takımla eşleştik. Zor bir maç olacak. Çünkü kadro değeri bizden daha iyi. Evet, şu antrenmanları da verelim. Bir sonraki maçımız Arjantin'e geçelim. Umarım Arjantin'de de maçımızı kazanırız. Burada gruptan lider olarak çıkmayı başardık. Arjantin'e geçiyoruz. Umarım bu maçtan da galip ayrılırız ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Evet, McAllister'la geçiyoruz. Dakika bir henüz. İyi başladık. Maalesef golü bulamıyoruz. Bu Dünya Kupası finalinin rövanşı mı acaba? Biliyorsunuz Fransa. Neredeyse iki bin on sekiz kadrosu iki bin yirmi iki kadrosu gibi. Tabi orada Benzema, Pogba gibi adamlar yok ama Mbappe, diğer işte Giroud gibi adamlar yine var. İşte Giroud, Griezmann geliyorlar. Evet. Top üstten dışarıya. Paredes'le geliyoruz. Paredes'in şutu maalesef atamıyoruz. Direğin yanından dışarı. Otamendi güzel oynadı. Papu Gomez. Geçen maç gol atmıştı Papu Gomez. Maalesef burada gol atamıyoruz. Paredes'le geliyoruz yine. Paredes maalesef atamıyoruz. İyi başladık maça. İlk yarım saatte en çok pozisyon biz bulduk. İşte McAllister'la bu sefer geliyoruz. McAllister ve bir sıfır öne geçiyoruz McAllister'la. Harika bitiriş diyor. Papu Gomez de geliyor. Rakip. Golü bulacak mıyız? Hayır, gene bulamıyoruz Papu Gomez'le. Maalesef kaçırıyoruz. Kaleci devleşti. Evet, ilk yarı bir sıfır önde kapattık. İkinci yarıya geçelim.
İkinci yarıya umarım bu skoru koruyarak devam ederiz. Messi ile geliyoruz. Maalesef golü bulamıyoruz. Direkten dönüyor. Penaltı kazanıyoruz. Penaltıyı genelde ben Messi'ye verdim. Messi geliyor, penaltıyı kullanıyor ve iki sıfır yapıyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Otamendi pasında Paredes geliyor. Paredes üç sıfır yapıyor. Harika bir bitiriş. üç sıfır. Sanki zorlanmadan kazandık ve maçı üç sıfır galip tamamlıyoruz. Hemen istatistiklere bakalım. Geçelim bunları. İstatistiklere bakıyoruz. McAllister, Messi ve Paredes. Golleriyle Messi maç yıldızı. üç şut on altı şut. İnanılmaz bir oyun oynamışız. yüzde yetmiş. Burada bayağı iş yapmışız. Rakibe adeta top göstermemişiz. Diğer sonuçlara bakalım. Burada biz üç sıfır kazanıyoruz. Uruguay bir sıfır kazanıyor. İspanya üç sıfır, Almanya üç sıfır. Almanya'da bir çıkış var. Bu çıkışını devam ettiriyor. Lig tablosuna bakarsak biz on yedi puanla birinci, Uruguay on dört, İngiltere on üç, Almanya on üç, İspanya sekiz, Fransa beş, Brezilya dört ve İtalya iki şeklinde. Kadro değerlerinde kadro iyi, en iyi takımı deplasmanda üç gol atarak yendik. David Villa son maçta bayağı gol atmış demek ki. Coley en çok katkı verene de David Villa öne geçti. Messi ve Martinez de onları takip ediyor. Bir sonraki rakibimiz İspanya. Umarım İspanya'yı çok rahat geçeceğimi düşünüyoruz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.